Evet arkadaşlar, hep hoş geldiniz. Ben Tolga. Bugün sizinle Hunger Games oynayacağız. Hunger Games'i ben ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Hamza'yı aradım. Hamza bana tarif etti. Ben yaptım. Ve oldu. O beni oyuna almıyor abi. Ben bu oyunu gıcık kaparım. Bak ben bu oyunu bir de oynayamam. Bak ben psikopatım. Arkadaşlar sesim kötü gelebilir çünkü biraz hastayım. Kötü de oynayabilirim. Kolum alçıda. Ondan dolayı özür diliyorum ve Hunger Games'e giremiyoruz arkadaşlar. Skinini değiştir diyor. Değiştirdik abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Oyuna aldı bizi. Gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz. O ne lan öyle oynuyoruz falan. Biz ne yapıyorduk? Biraz sıkıntı. Arkadaşlar biraz hareketlilik olabilir. Oh. Arkadaşlar bir dakika hemen geleceğim. <clears throat> Geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz sıkıntı. Dakika durumu oldu. Niş. Aa, baksana bana. Aa, buradan yeşil olana giriyorduk. Bizim mavi. Bu sefer yanlışa mı geldim? Ben yanlışa mı geldim? Arkadaşlar Hunger Games <clears throat> videoları yeteri beğeni gelirse Hunger Games videoları gelecek. Şu an giremeyen arkadaşlar evleri geziyorlar. Kendileri savaş yapıyorlar. Şurada bir şey gördüm.
Ya kardeşim bir çekilin bakayım, biz de bir insanız. Bunların şu an hepsi dolu gibi geldi bana. Şuraya bakar mısınız ya? Hunger Games'e şöyle bir bakıyorum. Türk yok abi. Hunger Games'te şu an Türk yok. Şuraya yazalım hatta. Türk var mı? Şöyle Türk var mı? İleri. Şimdi gelir arkadaşlar. Türk var mı yazısı? Hihi, gönderemedim. Şşt, bu taklitçi ne yapıyor burada? Şşt, kardeşim. Ben düştüm lan. Hop niş. Hop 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 hop. Hop hop. Oo. Evet arkadaşlar, Hunger Games'in kuralları. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Bu pideli. Vay taklitçi. Ne yapıyorlar? Elinde kürek kürekleyecekler beni diye. Arkadaşlar hareket eden sikin. Aa dedi de. Vallahi da Fethi dedi. Dede. Fethi dede. Ver elini öpeyim dedem, ver ver. Ver elini öpeyim dede. Dede. Ver. Tövbe estağfurullah, dede bana ne yapıyor ya? Dede bana vurma. Bana vurma. Aha. Serverimiz bizi kabul etmiyor. Neymiş efendim? Biraz sıkıntı imiş demiş. Hop beni de alın lan. Şuraya gir abi. Şuraya gir abi. Şuraya gir. Şuraya gir. Gir gir gir. Bilmiyorum. Şuraya gel abi.
Arkadaşlar bunu kırsanız da bir şey olmuyor yani. Yerine başka bir tane daha giriyor ama şu ana kadar çoğu kişi pes etti. Help help. Bir, 4 kişilik şeye beni 3 kişi var ve beni almıyor. 4 mü oldu? 4 oldu, beni aldı. Evet arkadaşlar, olmuyorsa olmuyor. Zorlamaya gerek yok. Biz tekrar yapalım işimize. Şuraya Hunger Games yazacaktık demek. Bir dakika, dur, dur, dur. İp adresi sg.lbsg.net yazıyoruz. Bunu bırakıyoruz. Buna geliyoruz. Ve açıldı. Hemen koşalım, işimizi halledelim. Hop iş. Hop burada. Hop dark değil. Dark değil. Al beni, beni al. Abi 10 kişi oldu, al beni. Beni alana kadar böyle yapacağım. Abi beni almalısın. Abi beni al. Ya bir şey diyeceğim. Bu karakterler niye böyle siyah gözüküyor ya? Aha canım. Can, can. Abi birisi çıktı, al beni. Evde kaldım, gel beni al yani ya. Biz de arkadaşlar aslında ben hata yaptım. Hunger Games'e girip öyle başlatacaktım videoyu. Buradan aynı şeyi yapalım. Şuradan live girelim. Hop niş. Hop al beni. Beni al. Beni al. Beni al. Beni al. Beni al. Al, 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 al. Hop niş. Bu server şu an oynuyor. SG1'e gitti. SG1 beni al. SG1 beni al. Beni al SG1. SG1 beni al. SG1. SG1, SG2, SG3, SG4, SG1, SG6. Abi iki kişi var, al beni ya. Almıyor musun kardeşim? Almıyorsan ben de oynamam. Hemen şuradan şey yapalım. Maps for Minecraft. Girelim abi. Şuradan Mini Games Maps.
Giremiyoruz. Parkurlara gidelim abi. Evet arkadaşlar, bunu yaparsanız, yani Maps for Minecraft indirirseniz karşınıza çeşit çeşit şeyler çıkabilir. Arkadaşlar isterseniz şunu yapalım. Parkurlarda pek iyi değilim arkadaşlar ama sizin için deneyeceğim. Hop niş. Bir sıkıntı. Şuna bakmak istiyorum. Şöyle. Gerçekten biraz sıkıntı. Şöyle gidelim abi. Şuradan bir atlayalım. Oh. Galiba izleyenler bilebilir. Şuradan atlayalım. Oh meselesini. Arkadaşlar anlamayanlar da izler kardeşim, sıkıntı yok. Arkadaşlar sırf sizin için oyun videosu çekiyorum. Artık lütfen beğenin. Lütfen arkadaşlar, yaklaşık kanala 2 aydır video gelmiyor biliyorum. Hatta 2 aydan daha fazla olabilir. <laughs> Ama ben de beni de al. Ha, az önce şey bir sıkıntı. Ama bizim üstümüze ne var? Oo, hop niş. Abi hemen hemen şeyiz ya. Sen söyle. Diamond setiz abi. Hemen hemen diamond set. Yalnız ben şuraya bir çukur açmak istiyorum. Çukura gereksiz şeyler atacağım. Bu çukuru çok derin yapacağım. Çukura ilk başta şunu atmak istiyorum. Bu gitsin. Gel lan buraya. Sevmiyorum abi. Ben yaprak sevmeyen bir insan. Tüy. Sen de git. Sen gel abi. Hop. Sen de git. Sen de git pantolon. Tamam. İpler de gidebilir. Şuradan tohum. Tohum sıkıntımız değil ya. Tohum yapabiliriz. Toprak gitsin. Şu anlık tüm gereksizlerimizi Diye attık. Başka bir yere. Arkadaşlar şuradan hemen bir bakalım. Neredeyiz? Nasıl bir yerdeyiz? Ve biraz sıkıntı var sanki. Hop, iş demir buldum. Başlar başlamaz demir. Süperiz arkadaşlar. Çok güzel abi. Buraya demiri alalım ilk önce, demiri harcayalım. Yok, taşı harcayalım. Taşı. Taş ver. Heh, kendine geldi sonunda. Şuradan taşı alalım. Şuradan hop iki tane demir. Çok güzel. Hop 3 tane. 13 demirimiz var. 14 oldu hatta. Çok güzeliz. Çok iyi oynuyoruz şu an. Arkadaşlar yeteri beğeni gelirse ne yapacağız biliyor musunuz? Sizlerle oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Sizlerle. Tabii ki sizlerle oynayınca da unutmayacağız ki voila. Yani video çekeceğiz herhalde. Ayıp olmaz. Arkadaşlar ben bunu sevmedim. Gerçekten hatta videonun yarısı şöyle bitti arkadaşlar. Siz söyleyin. Hunger Games'e gitti yarısı. Hatta yarısı bile demek benim ağzıma yakışmıyor. Çoğu. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten çok özür diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.